Sergen Hoca hamleleriyle maçı alabilirdi. Kabul. Mesela ben gene ya biraz şey futbolu hastasıyım ben böyle. Hep ofansif anlamda yaratıcı futbolcular defans yapmasa da sahada olsun isterim. Çünkü futbol öyle güzel. Ya hep hani diyorlar ya bana da Ozan'a mı taktın, Gustavo Sosa Ozan. Buraya da bak Atiba, Josef, Dorukhan. Yani tamam da şimdi senin elindeki adamlara baktığın zaman orada oynayacak. Hadi Adem yok. Nerede olduğu belli değil. Ataköy'de mi, Ataşehir'de mi, nerede, ne yapıyor bilinmiyor. Oğuzhan var. Son maçlarda formda olan bir Mensah var. Öyle başla. Josef'i tut. Sakatlıktan yeni çıkmış. Oynayamamış.
Geçen hafta Dorukhan iyi oynamış.
Evet yani Josef'i tut. Şey yapma Josef. Josef senin ana oyuncularından biri. Kabul. Topu da iyi oynuyor ama Josef Atiba biraz daha böyle değişik. Hoca ne dedi düşündü kafasında? Alanya. Alanya iyi oyuncuları var. Ben orta sahayı ele geçireyim Yağmur. Ya işte ben buna kızıyorum. Kızdığım nokta bu. Ya Fenerbahçe'de Beşiktaş'a karşı aman ben Gustavo Sosa Ozan'la orta sahayı ele geçirdin de ne oldu orta sahayı? Ya orta sahayı ele geçirme, önde iş yap. Büyük takım önde iş yapar. Her zaman söylüyorum. Büyük takım durdurulması gereken takımdır. Durdurmayı düşünen takım değildir. Sen oyuncularına, Mustafa Denizli'nin bir sözü var. 11'i tahtaya yazdığın zaman futbolcu oyun için gerekli mesajı alır diyor. Yani korkak mı oynayacağız, hücum mu oynayacağız, ne oynayacağız? 11'i gördüm o an futbolcu. Ne dersen de. Anlatman önemlidir. O hoca 11'e. Dorukhan'ı gördü 11'de mesai yerine. Josef'i gördü, Atiba'yı gördü. Ama Alanya sakat takım. Bir takım olarak bir topa basalım. Gezdal da defansa yardıma geliyor. Yani herkeste bir gol yememe şeyi var. İşte ya böyle olmasın. Gerek yok. Sen Fener Beşiktaş oynamıyorsun. Çağdaş Hoca'yı başımın üstünde yeri vardır. Ama Alanya ya. Eti kemiği ne? Alanya yani. Baktığın zaman. En önemli oyuncular işte Bakasetas'tı, Babacar'dı falan. Yani baktığın zaman Beşiktaş'ta Abubakar var, Larin var, Atiba var, Josef var. Her tarafı daha takım olarak formda bir takım. Alanya son iki maç 0 puan almış.